Aşkın ıslak mendili var mı ya? Islak mendil aşkı. Efendim. efendim, efendim, efendim. Bir cevap ver ya. Anne. Efendim. Anne. Efendim. Ezan okunacak. Al bak, al hadi pipet koydum. Hadi iç şunu sorabilir miyim? Ben niye savuru uyandırmıyorsunuz? Başaramadık abi. Neyi başaramadınız? Başlıyor, son buluyor. <laughs> iyi olduğunu iddia etmiyorum. Ama size bir şarkı söylemek istedim. Oha. Kanka kızlardan daha güzelsin bari. Kızım zaten. Bakıyorsun öleğine mağrur bir kere de ya ellerimi Olur canım yarım bardak ama lütfen. Ah. Ama yarım bardak dedim doldurmuşsun yine. Yahu yarım doldurmuş. Görmüyor mu yarım yarım? 10 tane şey söylüyor. 9'u yalan, biri de şüpheli.